Lalahan Uluslararası Hayvancılık Araştırma ve Eğitim Merkezi Müdürlüğü Koyun Keçi Yetiştirme Şube Şefi Hasan Hüseyin Şenyüz, koyun ve keçi ıslah çalışmalarının 20 yıldır devam ettiğini söyledi. Yerli hayvan ırklarının korunmasının önemine dikkat çeken Şenyüz, yetiştirici ekonomik gelir elde edemediği zaman bir anda hayvanları elden çıkarabiliyor. Bu da hayvan varlığının azalması demek. O nedenle hayvanları korumak gerekiyor dedi.
Şimdi en başta birincisi Ankara keçisi bizim yerli kendi ırkımız, kendi hayvanımız, yerli genimiz. Bunun bir kere korunması gerekiyor. Yani şimdi kültür hayvanlarda bildiğiniz gibi kültür hayvanlar verim arttıkça özellikle hastalıklara direnç ve adaptasyon problem oluyor. İkincisi dediğim gibi bizim kendi kaynağımız, kendi gen kaynağımız. Bunun korunması gerekiyor. Bir de özellikle Ankara bölgesinde adaptasyon en iyi olduğu için bu bölgede korunması gerekiyor. Bir diğer amacı Cumhuriyet'in ilk tarihlerinden itibaren özellikle 1950-60'lı yıllarda 4 milyona ulaşan Ankara keçisinin, tiftik keçisinin sayısı günümüzde 170-180 bin lira kadar düşmüştür. Bu ya henüz kritik rakamlar olmasa bile bir kaybolma tehlikesi her zaman vardır. Onun için saf olarak elimizde bulundurduğumuz Ankara keçilerini korumak gerekiyor. Bunu enstitü olarak biz o görevi biz üstleniyoruz. Çünkü yetiştirici verim demeyelim de ekonomik gelir elde edemediği sürece bir anda elden çıkarabiliyor. Yani bir anda kesim de olabildiği için onun için hayvanları elde tutmak, korumak gerekiyor.
Koruma çalışmaları hakkında bilgi veren Şenyüz, hayvanların karkas özellikleri, besi performansı ve tiftik kalitesi açısından geliştirilerek korunduğunu kaydetti.
Koruma çalışmaları kapsamında rutin elde sıfat dediğimiz birebir anne baba kayıtları tutulmakta. Yavruların doğum ağırlıkları, anne baba kayıtları tutulmaktadır. Bunlar rutin olarak işletmemizde yapılmaktadır. Onun haricinde dönem dönem gerek enstitümüzde çalışan arkadaşlarımızdan doktora çalışması yapan, yüksek lisans çalışması yapanlardan Ankara keçisi üzerine çalışmalar yapılmıştır. Karkas özellikleri açısından, besi performansı özellikleri açısından çalışmalar yapılmıştır. Yine Ankara keçisinin gen kaynağı koruma projesi kapsamında her yıl rutin olarak tiftik örneklerimiz alınarak merkezimizde bulunan tiftik laboratuvarımızda tiftik kalitesi analizleri yapılmaktadır.
Sektörde pazar sıkıntıları ve üretimin düşüş göstermesinin aşılabileceğini belirten Şenyüz, bakanlık desteklemelerinin üreticilere avantaj sağladığını hatırlattı.
Şimdi üreticimiz eski yıllara göre, bundan 10, 20, 30 sene öncelere göre tiftikten ciddi bir verim elde edemiyor. Gelir elde edemiyor ekonomik olarak. Bunun sebebi de belli üretim olmaması, belli miktarda üretim olmaması ve pazarın eski orana düşmesinden kaynaklanıyor. Ona karşılık bakanlığımız şu anda tiftik verimine destek veriyor. Yani o Elde edemediği, satıştan elde edemediği geliri bakanlığımız sübvanse ediyor. Onu karşılamış oluyor. Bir nebze yetiştiricilere faydası oluyor bunun. Onun haricinde Ankara'nın özdeşleşmiş olması, kendi gen kaynağımız olması, kendi ırkımız olması ve tiftiğin de kaliteli olmasından dolayı yetiştiricilerin elde tutması gerekiyor ve elde tutanlar hala mevcut. Bunun sayının artması gerekiyor. İnşallah tiftik geliri de artarsa tekstil sanayine dayalı olarak o zaman daha da iyi olmuş olacak, daha da gelişmiş olacak.